Bundan tam 13 yıl önce yeni bir ev, yeni bir yaşam hayaliyle hemşerilerimiz kentsel dönüşüm projesine katılmış, mahallesinden, komşusundan, çocukluk arkadaşından kısa bir süre ayrılmayı umut ederek evlerini boşaltmıştı. Sözde bu kısa sürede kiraları karşılanacak, konutları yapılacak ve yeni yaşam alanlarına kavuşacaklardı. Ne var ki hemşerilerimizin bu hayali uzun yıllar geçmesine rağmen gerçekleşemedi. Yıllar geçti ama ortada rant karşılığı yapılan az sayıda konut dışında ne bir proje, ne bir yeni ev, ne de mutluluk vardı. Vatandaşlarımızın çoğu adeta bir sürgün gibi başka bölgelerde yaşamış, çocukları ata mahallelerini unutmuş, komşular birbirinden uzak kalmış, gönüller kırılmıştı. Aramızda bir yanda, Ankara'mızda bir yanda dinozor heykelleri, hayali yatırımlar, kapılar, kediler, atıl spor tesisleri, ranta dayalı dev bloklar yükselirken bir yanda ise bütün bunları acı ve umudu tükenmek üzere olan bir bakışla takip eden hemşerilerimiz vardı. Sahi bu kentin öncelikleri neydi? İşte biz seçimlerden önce söz verdiğimiz üzere bu umudu yeniden canlandırmak için, hemşerilerimizin mahzun kalan yüzünü yeniden güldürmek için, onların gönüllerine dokunup gözlerindeki ışık olmak için buradayız. Biz hak sahibi hemşerilerimiz vuslata ersin, komşularıyla buluşsun, sürgünleri son bulsun diye buradayız. Biz aynı zamanda her ne kadar eski yönetimin öncelikleri farklı olsa da onların ayıbını örtüp devlet burada, sizin yanınızda, ne olursa olsun sözünü tutar demek için, devletimizin milletimizle kopmadığını göstermek için de buradayız. Sayın Genel Başkanlarım, kıymetli hemşehrilerim, burada yalnızca hak sahibi Ankaralılar mağdur olmadı. Ankara Büyükşehir Belediyesi de yapımını ertelediği konutlar nedeniyle devasa kira ücretleri ödemek durumunda kaldı. Hak sahipleri hemşehrilerimiz hakkını alamadığı için Ankara Büyükşehir Belediyesi 13 yılda 1 milyar 173 milyon lira kira ödedi. Bu para Ankara halkının cebinden çıktı. Ne belediyeye yaradı ne hak sahiplerine. Bizler bugün bu kayıpları ortadan kaldırmak için bir araya geldik. Yaklaşık 13 yıl önce 14 bin konut yapılacak vaadiyle kentsel dönüşüme giren bu bölgede 10 yılda sadece 4500 konut inşa ettirildi. O konutlar da rant karşılığı dere yataklarına, tepelere ve büyük bloklar halinde yapıldı. Geride kalan 9500 konutun ise Akıbeti bilinmiyordu. Bugün burada 2103 konutun temelini atıyoruz. Tamamen belediye kendi imkanlarıyla yapıyor bunu. Canlı yayında ayrıca 260 milyonluk dev kırımın yaşandığı şekilde ihale edilen 2376 konutun ve 31 adet ticari alanın ise ihalesi kesinleşince hemen temelini atacağız. Bu konuda bilgi vermek istiyorum. İhalesi yapıldı ancak bir itiraz nedeniyle bekleniyor. Sonuçlanır sonuçlanmaz onu da ilave edip çalışmalara başlayacağız. Böylece onların 12 yılda yaptırdığı konut rakamını biz 2 yılda toplamda 4479 konut olarak kendi imkanlarımızla tamamlamayı hedefliyoruz. Geriye kalan konutların ise projelerini tamamlayıp yine bu dönemde tamamlanması için de ayrıca çaba sarf edeceğiz. Sadece Mamak'ta değil değerli hemşerilerim, Altındağ Atıf Bey'de 513 konut mağdurumuz var. Dikmen son etapta 1250 konut mağdurumuz var. Onların da hemen projelerini tamamlayıp çilelerin bitmesini, yeni yuvalarına kavuşmalarını sağlayacağız. Bu projeleri gerçekleştirirken de halkımızı karşılarda gördüğümüz şekilde onlarca kat yükseklikte olan, yaşamı kısıtlayan, şehri boğan yapılarla değil, sokak ve mahalle dokusunu koruyan, insan ölçeğini koruyan, yeşil alanları olan kat sayısı düşük projelerle buluşturacağız. Eski komşulukları yeniden buluşturacak şekilde dağıtım yapmaya da özen göstereceğiz. Çünkü bizim belediyecilik anlayışımız betonu değil insanı, gökdeleni değil güneşi önceler. Bizim belediyecilik anlayışımız komşuluğu, mahalle kültürünü, birliği önceler. İşte bu misyonda biz insan odaklı bir belediyecilik anlayışıyla çalışmaya ara vermeden devam ediyoruz. Sayın Genel Başkanlarım, kıymetli hemşehrilerim, maalesef Ankara 20,5 yıl betona, demire, plastiğe, ranta gömülen bu belediyecilik anlayışının izleri kimi kesimlerce maalesef sürdürülüyor. Oysa artık halk bunları istemiyor. Halkın tek bir talebinin olduğunu görüyoruz. Kimseyi ayırt etmeden şeffaf, hesap verebilir bir belediyecilik anlayışıyla yönetilmek istiyor. Halk verdiği paranın nereye gittiğini görmek, acil sorunlarına acil çözümler üretilmesini istiyor. Halk sabahlara kadar sosyal medyada milleti ayrıştıran, kendisinden olmayan siyasi parti genel başkanlarına hakaret eden, kendine olmayan görüşleri dışlayan ve en çok oy veren bölgeye hizmet eden anlayıştan bıktı. Bunun ilk adımı 31 Mart yerel seçimlerinde atılmış. Bu anlayış millet iradesi ve Millet İttifakı karşısında yenilmeye mahkum olmuştu.
Şu anda sokaklarda, caddelerde, düğünlerde, açılışlarda ve Ankara hakkında yapılan tüm anketlerde bu sonuçları görüyoruz. Burada halkımız bize net bir mesaj veriyor. Siyasi çekişmelerden bıktığını, eşit hizmet istediğini, acil sorunları ile ilgilenmesini talep ettiğini bize gösteriyor. İşte biz bunun için varız. Belediyecilik anlayışımız da bu talebin takipçisi olmaktır. Huzurunuzda ellerine tartı alıp beton ve asfalt hesabı yapanlara sesleniyorum. Ankara'da 2,5 yıl içerisinde 11 tane köprülü kavşak yapıldı. Bu yıl 7'si daha hizmete açılacak. Sadece 2021 yılında şu ana kadar 1,5 milyon ton asfalt atarak yollarımızı yeniledik. 2 milyon ton daha atarak 3,5 milyon ton asfaltı ve yeni yolları kentimize kazandıracağız. Açıkçası biz bunları belediyecilik olarak görmüyoruz. Bunlar zaten yapılan işler. Biz belediyeciliği kent sakinlerinin mutluluğu olarak görüyoruz. Çubuk Bir Barajı, 30 Ağustos Zafer Parkı ve onlarca semt parkının ardından 2 yılda inşallah 6 milyon metrekareden fazla yeşil alanı daha kentimize kazandıracağız. Kırsal kalkınmada Ankara'da ÇKS çiftlik kayıt sistemine kayıtlı 40 bin çiftçinin net 20 binine destek oluyoruz. Bu sayı her gün artmaya devam ediyor. Ankara Kalesi'ni, Roma Tiyatrosu'nu, Arkeopark'ı, Ulus'u ve Kızılay'ı yeniden canlandırıyor. Tarihimize ve kültürümüze sahip çıkıyoruz. Bir başkent düşünün. 2019 yılı olmuş, hala mahallelerinde su deposu yok. Büyük ilçeleri hala temiz suya kavuşamamış. Hala bazı mahallelerine tankerle su taşınıyor, hala köylerinde açıktan lağım akıyor. İşte biz bunları öncelikli olarak ortadan kaldırıyoruz. 550 milyonluk yatırımla İvedik Polatlı içme suyun hattını, 100 küsür milyon maliyetle Çubuk Mamak Gölbaşı hattını, 40 milyon kadar maliyette Çubuk Akyurt içme suyu hattını yapıyoruz. Yüzlerce köyümüzü açıktan akan lağımdan kurtarıyoruz. Yüzlerce su deposu yapıyor. Tarım alanlarına ücretsiz su ve sulama boruları sağlıyoruz. Bugün Mamak'tayız. Daha önce televizyonlarda çok sık görüyorduk. İlçe belediyesinin önünden ve Mamak'ın bazı caddelerini her yağışta su basıyor, arabalar sürükleniyor, sel görüntüleri meydana geliyordu. Bunu ortadan kaldırmak için önce Mamak Belediyesi'nin önü, şimdi de Mamak Caddesi'nin Sağduyu Caddesi, Mamak ilçesinin Sağduyu ve Dereboyu Caddesi'nde de birçok caddede altyapıyı baştan yeniledik.
Samsun yoluna Mamak ilçesini çok rahatlatacak şekilde 3 adet köprülü kavşak yapımı için ihaleye çıktık. İnşallah yılın sonunda bunları bitireceğiz. Mamak Mutlu Aile Yaşam Merkezi ve Mamak'taki yeni kreşimizi de bu yıl tamamlayıp hizmete açmayı hedefliyoruz. Belediye aldığımızda borçların yanında bir gerçekle daha karşılaştık. Ortada proje olmadığını, Ankara için üretim yapılmadığını, uygulamaya konulacak projelerin neredeyse hiç olmadığını birlikte gördük. Mamak'ta yapımına başlayacağımız 8 istasyon 7,4 kilometreden oluşacak Dikimevi NATO yolu metro projemiz hakkında da bilgi vermek istiyorum. Bu yıl sonuna kadar proje tamamlanıyor. Hemen arkasından ihaleye çıkacağız. Bunun da durumu şöyle: önce projenin Ulaştırma Bakanlığı'nda onaylanması gerekiyor. Bu onaylandıktan sonra yatırım programının alınması gerekiyor. Daha sonra da bizim bulduğumuz krediler onaylanırsa inşallah bizim dönemimizde çalışmaya başlayacağız. Şu anda 49 sondaj vuruldu. 7 ek sondaj daha yapacağız. 320 milyon euroya tamamlamayı hedeflediğimiz proje için de bir yandan Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile 250 milyon euro kredi yetki anlaşmasında ön mutabakata vardık. Kalan kısımlar için de görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Kızılay Dikmen metrosu için de avan proje çizimine başladık. 2013 yılından beri bu kente yeni bir tane bile otobüs alınmamışken bizler 300'ün üzerindeki yeni otobüslerimizi peyderpey teslim almaya başladık. Bir kentin belediyecilik anlayışını baştan aşağı değiştiriyoruz. İşte bizim bugün temelini atacağımız, açılışını yapacağımız ve 2021 yılında tamamlayacağımız projelerin tamamı da yine halka dokunan, halkın sağlığını, mutluluğunu ve canını önceleyen projeler. Sayın Genel Başkanlarım, bizler bu beton ve asfalt piyasasından ziyade belediyeciliği halkın yanında olmak, ayağı teklediğinde konuluna girmek, her zaman yanlarında belediyenin var olduğunu göstermek olarak görüyoruz. Öyle olmasa Ankara'nın köylerine ücretsiz internet götürmüş olmazdık. İhtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına 9 ay boyunca 10'ar gigabayt internet yüklemezdik. Sosyal yardım alanların YKS ve KPSS ücretlerini ödemezdik. Sadece bu yaptıklarımızda bile toplamda 55 bin sosyal yardım alan ailenin çocukları olan öğrencilerimizin eğitim hayatına dokunduk. Onları eğitimlerinden mahrum bırakmadık, eşit hale getirdik. Yıllarca 1,5 milyonun insanın sağlıklı su ihtiyacını içeren İvedik Polatlı hattını gündeme getirmeyenlerin dünyasıyla belediyecilik dünyamız farklıdır. Şimdi İvedik'ten Polatlı'ya borular döşeniyor. O borular hayali borular mı? Biz gelmeseydik o ihtiyaç kaç yıl daha umursanmayacaktı.
Altyapı yatırımları görünmüyor diye ötelenmeye devam mı edilecekti? Biz bunları ortadan kaldırarak Ankara'da büyük altyapı yatırımları yapmaya devam ediyoruz. Biz doğru olanı yapıyoruz. Yıllarca ihmal edilen, kazalar yaşanan, vatandaşlarımızın hayatını kaybettiği Etimesgut İstasyon Caddesi'ni de işte bu yıl içerisinde hizmete açıyoruz. İnsaf, vicdan ve adalet sahipleri bunların hepsini görüyor. Sayın Genel Başkanlarım, göreve geldiğimizden bugüne kadar 3 milyara aşkın eski döneme ait borç öderken 3 milyar 200 milyon liralık da yatırım yaptık. Bugün temelini attığımız projemiz ise 2 milyar lira civarında maliyetle ve öz kaynaklarımızla gerçekleşecek. 1 milyar lira ise sosyal yardımlar bütçesi ayırarak vatandaşlarımızın yanında olduk. Bu ekonomik koşullarda yanında da olmaya devam edeceğiz. Bunların tamamını ise bugüne kadar 1 lira bile kredi çekmeden, belediyeyi borçlandırmadan gerçekleştirdik. Kul hakkından daha büyük endişe taşımıyoruz. Hep tekrar ediyorum ve etmeye devam edeceğim. Kim neyi yakıştırırsa yakıştırsın, görev sürem bittiğinde benim başı dik ve alnı açık bir şekilde Ankara'nın caddelerinde korumasız ve halkla birlikte gezmek en büyük makamım olacaktır. Bu duygularla başta Sayın Genel Başkanlarımız olmak üzere bu mutlu günümüzde projelerimizin sevincine ortak olan herkese ve burada bulunan hak sahiplerine, bize yardımcı olan muhtarlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Kentimizi koruyacak, kentimizin mutlu olacağı bir Ankara'yı inşallah hep birlikte inşa edeceğiz. Burası başkent, Cumhuriyet'in başkenti. Bu kenti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır, dünya başkentleriyle yarışır bir hale hep birlikte getireceğiz. Mamak Kentsel Dönüşüm Projesi ile 106 projemizin yapımında, projelendirilmesinde ve temelinde emeği geçen tüm mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Teşriflerinizden dolayı hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.